Rüyada bekar görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Bekar görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada bekar görmek. Bekar rüyada görülen bekar erkek, toplum hayatı ile ilgili bir haber, bekar kız ise hoşlanılan bir işten gelecek kısmettir. Tabii bunların çirkin olmaması gerekir. Bekar bir kadın veya erkek görmek, başınızdan bir evlilik geçeceğine işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.